Perakendeorg'dan herkese merhaba. Bugün FutureCommerce 360 konferansı fuarındayız. Yanımızda Alkaş Genel Müdürü Yonca Aközer var. Yonca Hanım merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Mersi, teşekkürler.
Bu yıl beşincisini düzenliyorsunuz. Pandemide de güzel katılımlarla gerçekleştirilen online konferanslarınız oldu. Öncesinde hani biraz o günden bugüne neler değişti? Çok kısa sizi böyle dinleyebilir miyim?
Çok şey değişti. Tabii biz ilk bu konferansın ismini koyarken Future Commerce, geleceğin ticareti, ticaretin geleceği dedik. Ama o kadar bilmiyorduk bu kadar zor bir ismi sahiplendiğimizi. Çünkü o günlerde pandemi yoktu. Ve pandemi sonrasında yine Future Commerce diye olunca sorumluluğumuz daha da arttı diyebilirim. Tabii gelecek çok hızlı değişiyor. Yani 3 ay önce gündemimizde olan konular bugün gündemimizde olmuyor. Kavramlar öyle. Ve biz tamamıyla hem Türkiye hem dünya olarak aslında bu değişime uyum sağlamaya çalışıyoruz. Kalıcı kavramların arayışındayız.
Hı hı.
Yeni kavramlar, yeni iş modelleri çıkıyor. Yapay zeka en önemli kavramlardan biri. Artık yapay zeka hayatımıza girecek ve belki bugün günlük hayatta çok hissetmesek bile aslında yapay zeka ile hayatımız biraz daha özgürleşecek. Ben yapay zekacılardanım. Yani onu savunanlardanım. Korkmuyorum.
Hayatımız daha da kolaylaşacak.
Evet, hayatımız daha da kolaylaşacak ve yapay zekanın yaptığı işler sayesinde bizler daha kreatif, daha yaratıcı zekamızı kullanmaya başlayacağız. Dolayısıyla yaratıcı zekanın daha ön planda olduğu gelecek bekliyor diye öngörüyorum. Ama tabii birçok bilinmez var. Metaverse'ler, NFT'lerden bahsedilirken bir ara susmuşken şimdi tekrar gündeme geliyor. Çin'de yine tekrardan Metaverse ve NFT uygulamaları başlıyor. Dünya hep bir arayışta aslında.
Hı hı.
Belli bir zaman popüler oluyor, sonra sönüyor, sonra tekrar üzerine yeni yazılımlar, yeni arayışlarla başka bir boyuta taşınıyor. Aslında her gün kafamız şöyle bir açılıyor tekrar. Eskileri geride bırakıp yepyeni bakış açılarıyla geleceğe yansıtıyoruz. Tabii ticaret de bundan çok etkileniyor çünkü müşterimiz değişiyor.
Artık bir Z kuşağı var önümüzde ve bizim söylediğimiz kavramlar onlarda da karşılık buluyor mu bilmiyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Onlar bizim deneyimimizden yararlanmaya çalışıyor. Onlar teknolojiyle büyüdüler. Bizim o teknoloji öğrenme kavramımız onlar doğar doğmaz o yeteneğe sahip oldular. Dolayısıyla bizden öndeler. Ama deneyim konusunda biz onlardan öndeyiz. İkimizin ortasını bulmak gelecek diye düşünüyorum.
Peki çok güzel. Böyle müşteri deneyiminden bahsetmişken müşteri deneyimini geliştirmek için sizce firmalar hangi stratejileri uyguluyorlar? Neler yapıyorlar?
Aslında dönem şunu gösterdi. Müşteri her yerden ona ulaşabilmenizi istiyor. Müşteri onu önemsemenizi istiyor. Müşteri işte arabayla giderken de, müşteri kafede otururken de ona ulaşıp onun istediğine cevap verebilmenizi, hep güler yüzlü olmanızı, hep onun hayatını kolaylaştırmanızı istiyor. Dolayısıyla aslında bir omni-channel, yani 360 derece bakabilecek bir hizmet bekleyişinde. Bunu da böyle bilindik yöntemlerle işte A noktasından C noktasına düz bir çizgi şeklinde yapılacak stratejilerle çözemeyiz. O yüzden onun da çözümü aslında çok paydaşlı, dönemsel, kiralanabilir, satın alınabilir ortaklarla birlikte herkesin birbirinde güçlü olduğu yönleriyle birleşebilecekleri yöntemlerle bulabiliriz. Çünkü şimdi mesela retail medya diye bir kavram var. Dolayısıyla artık retail, yani perakendeciler de müşteriye ulaşabilmek için kendi medyalarını yaratmaya çalışıyorlar. Müşteri datasını daha da iyi analiz etmeye çalışıyorlar. Bir yandan baktığınızda yapay zeka ile artık mağazaya girdiğinizde sizi tanıyacak. Geçen sefer kırmızı kazak almıştınız diye belki size kırmızı etekle ilgili bir öneride bulunacak. Kasaya uğramadan gideceksiniz çünkü cep telefonlarınızda ödeme sistemi var. Kabine girdiğinizde zaten kıyafeti değiştirmeden ekranda size gösterebilecek. Yani aslında teknoloji bir araç. Burada önemli olan insan faktörünü odağa koyup teknolojiyle insanın hayatını kolaylaştırmak. Sadece teknolojiye odaklanmamak gerektiğini düşünüyorum. Teknoloji bizim bu hizmetlerimizi, hayatımızı kolaylaştırmak için bir araçtır diye düşünüyorum. Ama işimiz çok. Çünkü hele hele bilmediğimiz bir müşteri kitlesi geliyor. Onu anlamamız gerek ki onu da mutlu edelim. O yüzden doğaya saygılı olalım, çevreye dikkatli olalım. Çünkü yeni kuşak bunlardan bahsediyor. Bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer siz bu kavramları sözde yapıyorsanız ve uygulamaya geçmiyorsanız da yeni nesil sizi tanımıyor.
Doğru. Peki Yonca Hanım, bu gelecekte bu teknolojilerden bahsettiniz. Gelecekte bunların yaygınlaşması diyeyim, hani gerçekleştiren çok sayıda firma var.
Hı hı.
Daha da yaygınlaşmasını hem iç piyasada hem dünya genelinde yayılmasıyla birlikte kaç yıl içerisinde öngörüyorsunuz? Hani buradaki düşünceniz nedir?
Onu söylemek çok zor. Gerçekten çok zor. Çünkü o yola girdik. Bilebilen var mıdır derseniz o da olmayabilir. Çünkü bazı şeyler bizde daha yerleşmemişken şu anda birçok marketplace kişiselleştirmeyle uygulamaya geçti ve onun daha da üstü çıkacak. Robotları görüyorsunuz. Robotlara yapay zekayla duygular yüklenmeye de çalışılıyor. Dolayısıyla bir yıl, 5 yıl, 3 ay inanın artık öngörülemez bir dönemde. Biraz önce de söylediğim gibi geleceğin ticaretini öngörmek artık bir sorumluluk işi. O yüzden çok araştırıp, çok okuyup böyle ancak o öngörüde bulunabilirsiniz.
Ama giderek artan bir
Kesinlikle hayatımızın içine girecek ve bizim hayatımızı kolaylaştırmak için girecek.
düzen var.
Yeni meslekler olacak, bazı meslekler olmayacak. Ama hayatımızı kolaylaştırmak için olduğunu unutmamalıyız.
Peki sizce geleceğin ticaretinde en büyük değişimi getirecek olan trend ve teknolojiler neler Yonca Hanım?
Yapay zeka. Yani yapay zeka ile biz hayatımızın birçok yönünde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Yapay zekaya gelecek hukuki kurallar, etik kurallar bizim hayatımızı daha da kolaylaştıracak. Ama yapay zeka artık mutlaka hayatımızın içinde olacak.
Peki şirketler başarılı olmak için bu değişimleri takip edebilmek için hangi stratejileri uygulaması, bunları benimsemesi gerekiyor?
Bir kere dünyayla bir olmak diye bir şey var. Yani işte bugün biz burada Future Commerce konferansını yapıyoruz. Ve bunun gibi yapılan birçok etkinlikler var. Hem Türkiye'de hem dünyada. Bunları takip etmek gerekiyor. Dediğim gibi çok hızlı değişiyor ve o değişimin bir parçası olabilmek için de mutlaka diğer ülkelerin, diğer markaların ne yaptığını takip ediyor olmak gerekiyor. Ve bizim de oralarda proaktif olmamız gerekiyor. Etkinlikler, fuarlar, konferanslar aslında bu tür network ve bilgileri kendini güncelleme yerleri. Dolayısıyla da bu tür yerlerde mutlaka olmalılar, olmalıyız ki dünya sadece onun yaptığını yapmak değil, esinlenmek anlamında da bu çok önemli.
Peki markaların ihracattaki gücü, yurt dışına açılımları söz konusu. Bu markaların yurt dışı açılımlarında sürdürülebilirlikleri ne seviyede peki?
Şöyle iki tane yurt dışı açılımı şekli var şu anda. Bir e-ihracatla, bir fiziksel olarak yapılması. Şöyle tabii fiziksel olarak mağazaların, markalarımızın yurt dışında açılması çok da kolay değil ama çok da zor değil. Hele hele dünyadaki değişen dengeler, işte herhangi bir ülkede bir sıkıntı olduğunda o mağazalarınız orada atıl kalabiliyor. Dolayısıyla aslında biraz ülkeleri sepeti başka sepetlere dağıtmak denir ya, birçok ülkede olabilmek, hani bir ülkeye ya da bir bölgeye yoğunlaşmamak esas tabii. Biz bunun için biliyorsunuz 28 Kasım'da Türk markalarını MAPIC fuarına götürüyoruz ve orada da tabii bu yılın özelliği de Türkiye'nin ve Cumhuriyet'in 100. yılı. Bu sebeple de her sene katıldığımız alanı biraz daha büyüterek aslında markaların uluslararası arenada alışveriş merkezi yatırımcılarıyla ve master franchise'larla tanışmasını sağlayacağız. Biz çok ilgi görüyoruz Türk markaları olarak. Çok kaliteliyiz, ürünlerimiz. Bizim iyi bir pazarlamaya ihtiyacımız var. İHKİB önderliğinde yapıyoruz bunu ve yıllardır İHKİB önderliğinde yapıyoruz. Ve İHKİB bu sene MAPIC'in açılış etkinliğinde bir Türkiye tanıtımı olacak. Yani bu sene MAPIC'in etkinliğinde, açılış etkinliğinde Türk müziği duyacaksınız. Türk yemekleri göreceksiniz, Türk markaları olacak.
Harika bir haber bu.
Evet, biz de çok heyecanlanıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin Cumhuriyet'in 100. yılında hak ettiği değeri görmesini istiyoruz ve markalarımızın şovunu yapmaya gidiyoruz. Bu ihracatı güçlendirmek, buna katkıda bulunabiliyorsak gerçekten Alkaş olarak çok gönülden sevineceğiz. Diğer tarafta da e-ihracat. Biliyorsunuz bugün Future Commerce'te de biz yine Türk markalarıyla çalışmak isteyen pazar yerlerini konferansımıza getirdik ki gelin burada Türk markalarına ne sunuyorsunuz bize anlatın dedik. Walmart, eBay, bunlar çok dünya devleri markalar. Onlar bize online'dan bağlanacaklar. Joom ve AliExpress'te sahnemizde olacak. Diyeceğiz ki ben Türk markası olarak bana ne sunuyorsun, fırsatları ne, dünyaya açılayım. Tabii e-commerce tarafında dünyaya açılmak daha kolay gibi görünse de sürdürülebilirliği daha zor. Dolayısıyla bu tür pazarlarda olmak, önce kendini denemek ve o pazarı tanımak ve ondan sonra orada bir strateji belirlemek en önemlisi. Araştırmak, orada da yine araştırmak söz konusu. Ülkeye gittiğinizde Ülkenin değerlerini, markanızla olan ilişkisini hem e-commerce tarafı hem fiziksel tarafta belirlemek, bunlar zaten perakendecinin çok iyi yaptığı işler. Daha da cesaretlenmemiz gerekiyor. Bizi ihracat kurtaracak diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ben de size katılıyorum. Ayrıca gerçekten hani uluslararası gayrimenkul ve perakende fuarı hem MAPIC için hem de FutureCommerce 360 konferansı için sektöre ve markalara kattığınız hani değer gerçekten çok kıymetli, çok önemli.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür
Bunun için hani gerçekten markalar adına da sektöre kazandırdıklarınız için de teşekkür ediyoruz.
ederim. Devir beraber olma devri.
Kesinlikle.
Herkesin birbirinin gücünü paylaşması, birlikte daha yukarı çıkma dönemi.
Evet, birlik ve beraberlik içerisinde gerçekten güçleri birleştirilmesi gereken bir dönemdeyiz.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Eklemek istedikleriniz var mı Yonca Hanım?
Çok teşekkür ederiz öncelikle bize böyle bir fırsat verdiğiniz için. Ben Türk markalarını aslında biraz daha cesarete davet ediyorum. Körü körüne bir cesaret değil ama yapılabileceğini, Türkiye ve dünya gündeminin ekonomik sıkıntılarımıza rağmen o furyaya kapılmadan umutla bakmalarını ve proaktif davranmalarını istiyorum. Kasım'da da herkesi MAPIC Fuarı'na bekliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli paylaşımlar ve önerileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.